Bu marifet gibi sunulan, çok fazla bir marifet gibi sunulan bireycilik aslında o kadar da sağlıklı değil. Sağlıklı olan ne? Sağlıklı olan, <laughs> ben, ben bunun bir teorisini de kurdum aslında. Ee, özerk ilişkili benlik. Yani o ilişkiyi muhafaza etmek, ilişkileri kurabilmek başkalarıyla, e, kendi içine, kendi mahremiyetine hapsolma, hapis olmamak, açılabilmek ve başkasına ulaşabilmek, bağlılık kurabilmek, bağımlılık değil, bağlılık kurabilmek.
Bağlılık.
Fakat aynı zamanda da özerk düşünebilmek, kendi kararlarını verebilmek, dolayısıyla bağımlı bir bağlı kimlik değil, özerk bir bağlı kimlik kurabilmek. Bu bir sentezdir aslında.
Modernist insan aynaya bakıyor. Aynada parçalanmış yüzünü görüyor. Paramparça yani olmuş bir yüz görüyor ya da işte onun aynası parçalanmış, odaya giriyor, ayna parçalanmış. Kendine bakacak, yüzünü göremiyor ama yerde değişik aynalara, ayna parçalarına dağılmış olan yüzünü görüyor. Onları birleştirme, tekrar bir bütünü oluşturma çabası içinde.
Hmm.
Bütün o yazdıkları, işte o yüzden Ulysses'in falan böyle kalın kalın, Proust'un koca koca yazmaları, işte bütün çaba o insanın dağılmış olan, parçalanmış olan kimliğini bir araya getirme ve e, hani e, görülebilir bir karakter sunma ya da göre, oluşturma kaygısı deniyor.
Getirme.
Şeye geldiğimde bu postmodern dediğimiz dönemde işte bu kuantum falan onlarla şey diyorlar, postmodern genç ya da kişi odaya giriyor, bakıyor ki ayna gene paramparça, her aynaya kendi yansımaları dağılmış durumda. Çok hoşuna gidiyor bu. Bütün o aynalarda yansımış olması.
Evet. Karakter, kimlik gibi sözcükler insan hiç aklına gelmeyebilir ama e, fizikte, matematikte simetri diye bir alan var.
Hmm. Hmm.
Değişik tür simetriler var. Bunları karakter tabloları denen tablolarla hep izah edersiniz.
Hı hı.
Yani işte altıgen ama onlar da çok temel bir takım alt taşlardan oluşurlar.
Hmm. Hmm.
Ve o karakter tablosuna bakarak tamamıyla hiç bilmediğiniz bir fenomenle ilgili bir öngörüde bulunabilirsiniz.
Hmm.
Çok ilginç.
Hmm. Hmm.
Yani tam biraz önce anlattığınız o e, ortak bölenler gibi ama hiç insanın aklına gelmeyecek böyle bir genellemeler
Evet. Hmm.
Hı hı.
yapabiliyorsunuz. O tablolara mesela karakter tablosu adı vermişler.
Hmm. <laughs> Türkiye'de hep bu e, insanlara karşı olan güvenin çok düşük olduğunu bulur. Bu nereden ortaya çıkıyor? Çünkü toplulukçu ve geleneksel bir kültür bazımız var. E, benden olmayana güvenilmez şeklinde. Kime güvenilir? Benim ailesine, işte memleketlisine, hemşehrisine. Bütün bu kavramlar, memleketli, hemşehri filan gibi kavramlar iç grubu e, temsil edici kavramlardır. Ama dışarıdan olana Güvenilmez. Çünkü ne, e, ona e, yani neredeyse evrimsel temellere bağlı kalarak e, on, o, o e, senin yararını düşünmeyebilir.
Bizim değişen, sürekli değişen bir kişilik işimize gelmiyor. Yani toplumun işine gelmiyor. Çünkü siz suç işlediğinizde sizi cezalandırması gerekiyor ama o suç işleyen benim, artık değiştim.
Tabii aynı kişi olması lazım. Tabii.
Yani on dakika önce pişmanlık duydum ve nedamet getirdim, tövbe ettim.
Elbette. Tabii.
Ben değilim o. O ara bir şey oldu bana, ben yaptım yani.
E tabii. O şekilde yaşanamaz çünkü.
Bunu kabul etmek istemiyor toplum tabii.
E tabii.
Yani o zaman sistemi kuramazsın.
Sadece toplum değil yani e, e, bir e, ortamda, bir mekanda, e, bir zamanda yaşıyoruz.
Evet.
E, ve dolayısıyla o her an değişebilir ol- olmak mümkün değil aslında.
Tutarlılık isteniyor yani. Evet.
Gerçekçi değil. Yani hayat o şekilde kurulamıyor.
Evet, herhalde. İnterdisipliner olduğunuzda deniyor. E, bu sefer işte edebiyatçı felsefeciyle beraber çalışıyor ya da felsefeyi de içine katıyor falan ama bir edebiyatçı felsefeden ne kadar derinleşebilir?
Hmm,
Ya da psikolojide ne kadar derinleşebilir? Fizikte ne kadar? Ben işte fizik edebiyat yapacağım falan diyorum ama ne kadar derinleşebilirim? Hem orada derinleşemiyorum hem kendi alanıma fazla nüfuz edemiyorum bu durumda.
hmm,
Bu ortada böyle e, kalite açısından sorumlu, derinlik açısından sorumlu bir çalışma ortaya çıkıyor.
hmm,
E, hem kendisi olabilmek, kendisinin özünü çok iyi kavramış olabilmek ama aynı dediğiniz o kişiler arası ilişki gibi e, diğer alanlara da aynı şekilde bağlantı kurmak, e, ilişki kurmak onlarla esas olan galiba burada.
Kişisel e, ileriye bakıp e, ileriye dönük öngörüm şey olurdu. Bu disiplinler arası alanların çok daha yaygınlaşacağı ve önem kazanacağı, yani her alan için.
hmm. Herhalde.
Hı hı hı.
Çünkü hakikaten insanların tabii tabii fikirler çok doyuma ulaştıkça ancak bu tür e, kombinasyonlarla insanlar daha yeni yönleri bulabilecek diye hep düşünüyorum.
Çünkü yeni alanlar açılıyor, o orada, oralarda açılıyor. Hmm.
Yani kimliğin tanınması, daha iyi anlaşılmasında da ne bileyim bu ön yargıların giderilmesinde de ve herhangi bir alanda da bu disiplinler arası e, kısımda çalışmak önem kazanacak diye düşünüyorum.
Hı hı.